Tamam hocam.
Ben iki tane bundan, iki bundan 60'ar litreydi. 80'e koruma aldım.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün tarih kaç hocam ya? Ben tarihlerle biraz aram yok.
Tarih bugün 19'u.
19 değil mi? 19 Şubat 2021'deyiz. 2022 pardon. Düzce'deyim. Şimdi değerli kardeşlerim, dağda karlar erimedi. Aynı zamanda karın gölgesinde, Şubat ayının tam ortasında bu kardeşlerimle buluşma imkanım oldu.
Evet.
Evet, Tuncay Bey geçen yıl ürünümü kullandı. Bir önceki yıl başladık, geçen yıl.
Evet. Geçen yıl.
Geçen yıl başladık.
Evet.
İlhami Bey
Yeni kullandım hocam bu sene Ahmet Bey. İki sefer kullandım ama.
iki sefer geçen yıl kullandınız.
Kasım Aralık ayında kullandım. Yok, Kasım Aralık bu senenin şeyini kullandım.
Öyle mi? Yeni kullandı.
Yeni taradım şeyinden.
Şimdi ben İlhami Bey yeni ama Tuncay Bey'den güzel fikirlerini almak istiyorum, düşüncelerini almak istiyorum. İlhami Bey de nasıl, nerede buldu onu görmek istiyorum. Buyurun Tuncay Hocam.
Şimdi Adem Bey, sizi 200 senedir takip ediyorum. İnternetlerde olsun, YouTube'da olsun.
Evet.
Geçen sene tanıştık sizinle. Ürününüzü kullandık. Gerçekten memnunum yani. Fındık bir değişim sağladı yani. Fındığın morali yerinde, dallarda aynı bir ayrı bir güzellik. İşte bu sene de Allah nasip ederse yine ürünlerimizi aldık. Devam edeceğiz. Bundan sonraki zamanda Allah nasip ederse ben kimyasal gübreyi tamamen bahçeden çıkardım abi. Kimyasal bilge gübre.
Tuncay Hocam, size bu yıl kaç dönüm yeriniz vardı? Kaç dönüm, ne kadar fındık aldınız? Bir önceki yıllara göre farkındalık ne oldu?
Geçen yıl sizin ürünü kullandım. 6 dönümden 2 ton 150 kilo fındık aldım. Benim için büyük bir başarı bu.
6 dönümde
6 dönümden 2 ton 150 kilo fındık aldım.
bir önceki yıllar kaçar ton alıyordun? Yani sadece bir yılı baz almayalım. Şimdi fındığı burada şöyle diyorlar. İşte fındığın bir yıl çok olduğu yıl, diğer yıl az olduğu yıl. Biz Allah'ın izniyle bunu kaldıracağız.
İnşallah, inşallah.
Şu anda bir önceki yıllar kaçar ton alıyordun? Ve orada boş durumu neydi? İç dolgunluğu neydi?
Fındık şimdi sadece o bahçeyi düşünürsek bir önden önceki sene 800 kilo aldım.
Ondan önceki sene 1 ton 200 kilo aldım. Yani duruma göre değişiyor. Yani fındık Düzce bölgesinde bir sene işte korumazsan yanıyor.
Bu her yerde.
Bir sene çok oluyor ama geçen sene gerçekten faydasını gördüm yani.
Ya 1200 kilo aldığın zaman oldu.
Evet,
800 kilo aldığın zaman oldu.
evet.
Başka?
Bir ton, 1,5 ton aldığım zaman oldu.
Bu yıl
2 ton 150 kilo aldım bu yıl. 2 ton 150 kilo fındıktan 4 çuval boşum çıktı benim bu sene.
daha önceki yıllar kaç çuval boş çıkıyordu?
8-10'u <laughs> buluyordu yani.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Oo. Peki yarım dönem başladı.
Evet.
Bahar döneminde başladı.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Değerli arkadaşlar, sonuç odaklı çalıştığımız için bu şekilde de verim elde etmesinden dolayı çiftçilerimin duygularını sizlerle bütünleştirmek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Umarım yanlış bir şey yapmıyorumdur. Yani ben lay lay lom olarak bu işi yapmanın gayreti içerisinde değilim. Araziden elde ettiğimiz başarıyı arazide olan arkadaşlarla paylaşmak bize ayrı bir mutluluk veriyor. Diyeceklerim benim bu kadar. Şimdi İlhami Bey ne bekliyor acaba? Sorunları neydi? Onu öğrenmek istiyorum. Tuncay Bey bir şeyler anlattı.
Evet.
Evet.
Ahmet Bey, ben bahçeye bakmayı çok seviyorum. Fındık bahçesine gittiğimde huzur buluyorum. Fındığa her sene ben değişik değişik gübreler attım. Attım attım ama dalda gördüğüm fındığı yerde göremedim. Sürgünler çok güzel oldu. Bir sene baktım 3 kuruş oldu. Elimden kazmayla çapa makinesi sokmadım, elimden kazdım. Ama bir türlü neticeye ulaşamadım. İnternetten araştırmaya başladım. Ama fındığı görüyorum dalda 6. ayda toplamaya gidiyorum. Dallar kalkmış, ne dalında var ne yerinde var. Fındık doldurmuyor içine.
Bu konuya fazla girmek istemiyorum.
Dolduramıyor.
Dalda 6. ayda görüp de 7. ayın sonunda görememenin sebepleri var. Ben bunu videolarımda anlattım.
Evet, anlattım. Takip ettim mesela Ahmet Bey konuda.
Beyefendi aynısını yaşadı. Allah'ın izniyle başarıyı yakaladı.
İnşallah.
Biz 6. ayda doğan fındığın içini dolduracağız arkadaşım. Bu kadar garanti konuşuyorum. Çünkü benim ürünümün içerisinde 27 tane parametre var. Burada hepsi. Burada hepsi arkadaşlar. 27 tane parametre var. Öyle sıradan konuşan birisi değilim. Ve bu 27 tane ana kurallar da bitkiye neler sağladığını birçok arkadaşımız bilir. Çiftçimiz de bunun yanında daha da iyi bilecektir. Şimdi uydu fotoğrafından yerim belli oldu dedin. Bana açıklar mısın onu?
Evet.
<laughs> Bu yalnız gelişme içerisinde gelişme oluyor hocam.
Şimdi
Yani onun için bunu <laughs> Tuncay Bey çok güzeldi.
evet.
Şimdi arabayı doldururken bir şeylerden bahsetti.
Evet.
Uydudan yeri fark edilmiş.
Şimdi ben bu AYSA organik ürünleri geçen yıl kullandım.
Evet.
Benim arkadaşım şu senin dedi uyduyu dedi bir dedi şeyden yerin dedi resmi var mı uydudan bakarız dedim ya. Uydudan girdik baktık ve ben şaşırdım. Amcamlarla benim arada olan yerim belli değil yani. Karışık yani sadece arada bir sıra var. Uydudan baktık ve benim yerim aynı uydu şeklinde şey tapu şeklinde uydudan bu şekilde böyle yemyeşil olduğunu gördüm. Diğer fındıklar etrafta sapsarı, uydudan benim yer tamamen tapu şeklinde çıkmış, şaşırdım yani.
Evet arkadaşlar.
Renk değiştirmiş yani benim bahçenin rengi değişik.
Dağlarda karımız mevcut.
<laughs> Evet.
Evet. Gönüllerde mutluluk var, huzur var.
Evet.
Geleceğe umutla yolculuk var.
Aynen.
Ne diyelim? Bütün güzellikler tüm çiftçilerimize olsun. Bugün yine Düzce'den hepsine, hepimize selamlar olsun. Gönül dostlar diyorum. Benim çiftçim gönül dostu. Gerçekten arkadaşlar çiftçimle bir araya gelmek bize büyük güç veriyor. Güzel enerji veriyor. Daha da fazla çalışmamıza sebep oluyor. Tombiş'im yanıma gelir misin? Seni yanımda bulamadığım zaman ben rahatsız oluyorum. Gel lütfen. Ver, yavru kuş gel. Büyük kaptan bizim cefamızı çekiyor.
Yok, emeğimizi taşıyor.
Hepimize sevgi, saygı ve mutluluk.